Sevgili hocam, transferler hazır, taraftar başarıya aç, oyuncular coşkulu, istekli. Bu yolda size güveniyoruz. Peki siz bu yolculukta Beşiktaş için var mı?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Ee, hemen ben size yine geçen bölümde olanları anlatayım. Şimdi hatırlayacaksınız, geçen bölümde bir e, kayıt kesintisi yaşamıştık. Kadıköy'de bir birlik beraberlikle döndük. Ondan sonra bir İstanbulspor iç saha maçı var. Onda da üç bir kazandık. Onun dışında hala Ağustos ayındayız. Hala transfer e, dönemi açık. Ofise baktığımız zaman bizim hala beş milyon euro paramız var.
Güzel para kanka.
Bugün zaten oldukça fazla maç yapacağız. Bu bölümde bayağı maç yapacağız. Ama lig maçlarını direkt simüle edeceğiz. Hani direkt skor oluyor ya. O şekilde yapacağız. Avrupa Konferans Ligi maçlarını izleyeceğiz. Evet, zaten bayağı yapacağız ama altyapıya hiç bakmadık. iki bölümde, iki bölümdür, üç bölümdür altyapıya hiç bakmadık. Yazık çocuklar.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker.
Camilo Teixeira. Ya ismin Teixeira. Portekizlisin. Ayak tercihin sol. Ve ben kaleye geçeceğim mi dedim.
Bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun?
elli beş, kırk üç. Bu ne? Arap, burada Araplara yer yok. Diabate denen bir fil dişi. Oğlum bak, tam adam yiyen bir orta saha tipi var <laughs> sende ama kırk iki ne oğlum? Konya'ya selam mı yolla? Hemen altyapı personelimize bakalım. Kadir Binici. Tecrübesi beş yıldız, görüşü beş yıldız. Sen nasıl bir adamsın? yüz on bin euro çöp. Ama bu da kaleci. Ya amına koyayım. Selim Bulut falan. Mehmet Şahin. on beş yaşında. Oğlum bu da mı kaleci lan? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun?
on altı yaşında iki yüz elli bin euro çöp. Oğlum bu bunlar hangi yöneticinin oğulları, çocukları amına koyayım da buraya girmişler. Şimdi Ronny Barcı. İsveçli, İsveç'ten zehir olsa yut. Bu çocuğu yine alacağız ama bir ya da iki yıllığına kiralayacağız. Çünkü hani bu adam bizde oynayamayacak. Gitsin kiraladığımız yerlerde top oynasın. Orada forma giysin. Bize çok daha iyi bir şekilde gelsin. Bizim amacımız o. Hatta hemen seni satın almaya çalışalım. Değerin üç milyondu. üç nokta bir bir şaka. Hani iki güleriz. Morgan Rogers üç milyon üç yüz doksan bin gibi sikko bir fiyat verdi. Ya on bin euro. Oğlum on yedi yaşında. Bunun on yedi yaşında olduğuna emin miyiz ya?
Yaş on dokuz.
Ee, on dokuz yaşındayım ben. Geç yazılmayayım. Benim önümde bir büyük vardı. Vefat edince onun cüzdanını ben...
Ronny Barcı bu takımda oynamaktan çok da mutlu değilim. O yüzden beni kiralamak istediğinizi duyunca Barcı sen oynamadın bile amına koyayım. Dalga mı geçiyorsun?
Şöyle bir puan durumuna baktığımız zaman lider Pendikspor.
Sen buralara nereden girdin?
Galatasaray bizle aynı puanda. Galatasaray çok fena takip ediyor bizi. Beyler bakın tam kadroyuz. Mutlak üç puan. İlk maçımız bu bölümde of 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 of. Abubakar, Jetson, Abubakar, Al-Musrati. Beyler siz ne yapıyorsunuz? Siz ne oynuyorsunuz?
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Barca için kiralama teklifi. Süper, süper ötesi. Hemen görüşme yapalım. Nottingham Forest. Lan o film değil miydi? İrlanda için milli takım teknik direktörlük teklifi. Ya hocam bizim kuzey taraflarda ne işimiz var? Bir viski gönderirseniz düşünürüz. Oyuncular milli takıma gönderildi. Daniel Amartey Gana. Amartey'in yalnızlık beni derinden etkiledi.
Arkadaşlar orada yalnız.
Evet, ligde lider Beşiktaş. Ulan Hato ve Bynoe Gittens ilk defa ilk on birde galiba. Ve iki bir yine kazanıyoruz. Jetson ve Bynoe Gittens ilk maçında golünü atıyor. Ulan gururlandım amına. Evet, Bynoe Gittens'tan mesaj. Selam hocam, kendimi göstermem adına bana şans verdiğiniz için teşekkür etmek istedim. Ya oğlum ya. Evet, Avrupa maçı öncesi şöyle bir kadro hazırladım. Neredeyse full herkes genç. Yaş ortalaması on altı ama. Yani kazanırsak müthiş olur. O kadar güzel olur ki. Hadi bak. Hızlı. Oğlum Cherki ya sen niye bu kadar yorgunsun oğlum? Her baktığımda yorgunsun Cherki.
Yorgunuz baba.
Evet, tam kadroyuz. İç sahada Tüpraş Stadyumunda Lugano'ya karşı oynayacağız hemen. İşte İstanbul Beşiktaş sokakları. Ben hiç bu kadar sakin görmedim buraları. Bu ne hocam? Açıyı değiş. Heh. Ve Avrupa Konferans Ligi maceramız başlıyor. Haydi çocuklar. Abubakar. Abubakar ceza sahası. Abubakar! Top az farkla dışarıda. Bir. Fatih ilk tehlike bizden. Ananı sikeyim, direği yalamış ya böyle. Valenzuela. Bu nasıl isim amına koyayım? Venezuela mısın? Vazelin misin? Bu ne abi, siz böyle top mu çevireceksiniz? sıfır sıfıra bir puan razı mı olacaksınız derken Al-Musrati. Al-Musrati ayağını s-
Hayallerimle oynadın orospu.
Rozier. Raşit Gez... Yani Gezal. Şu an gözümde satıldın. Haberin olsun. Şu an iki hat-trick üç asist yapman lazım gözümde yükselmen için.
Abartma amına.
Sabattin. Çünkü yani Dolmabahçe'de bir sıfırlık yenilgi kabul edilen... Amına koyayım, siz ne yapıyorsunuz lan?
Gördünüz mü lan? Aklımı oynatacağım ya.
Stefen'e doğru. Offside da yok. Restes bravo Rest.
Çember daraldı.
Bu şaka mı? Masuaku, Raşit Gezal, Abubakar, Abubakar, penaltı! Penaltıyı, penaltıyı Abu kullanıyor. Haydi Pate, kırk beş. Soyunma odasına umutlu girelim. Haydi Pate. Abubakar o kadar sert vurdu ki fileleri yırtıyordu. Vincent Pate Abubakar. Penaltıdan attı iki bir. Bravo. Chavez'i sahada hiç görmedim. Amına koyayım. Chavez sen neredesin lan?
Neredesin amına koydum çocuğu?
iki gol. üç iki yapın, bitirelim bu maçı. Türkiye Çekya maçı gibi düşün.
Tranquilo, tranquilo dedi, sakin dedi. O iki depar attı, iki bir kaybettik maçı. Yani Ronaldo.
Zal bekledi. Pası güzel yere Chavez, Abubakar. Haydi Abu yap bunu. Vincent Pate Abubakar. Formasını çıkartıyor. Bak aç önünü. Abubakar topu alıyor direkt. Helal olsun size. Bravo Abu. Grigic, Jetson. Bravo Jetson. Senin fiziğini çok seviyorum. Ya niye fren yapıyorsun? Neyse. Çok güzel pas çıkardı. Jetson, Abubakar, Abu birebir. Abu, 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 Abu.
Sadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım, seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaş da markaş.
Pate Abubakar neler yapıyorsun sen?
Hala en iyi silahdır
Sen neler yapıyorsun? Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Bu sene sana güvendim. Herkes dedi sen ne yapıyorsun dedi. Bu adam takımı yine satacak dedi. Adam çıktı ilk Avrupa maçında hat-trick yaptı. Vincent Pate Abubakar. Bu maçtan sonra Abu'ya bir hafta izin. Gitsin tatil yapsın, gezsin, prim de vereceğim.
Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al.
Tamam, Fresneda'yı aldım oyuna. Genç çocuk oynasın. Kalabalık geliyorlar. Ve hızlı <laughs> geliyorlar. Grigic. Yapma, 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 yapma. Yalnız şu maç gerçekte olsa ve tribünde olmayı o kadar isterdim ki yani. Jetson çok güzel. Bino Gittens birebir. Bino Gittens bıraktı. Jetson yapma. Jetson yapma. Sen bitirirsin onları. İşte hoca. Dakikalar seksen. Çok kritik dakikalar. Kafa gol! Gol Çibo! Çibo! Bino Gittens! Bino Gittens nasıl attı onu? Oh, <laughs> Allah'ım sen bize nasıl bir maç izletiyorsun? Allah'ım bu nasıl bir maç? Ne oluyor? Göremiyoruz. Biz bir şey göremiyoruz. Amına kodumun FIFA'sı. Yapma. Artı iki vermiş. Vur, vur, vur. Uzun vur, uzun vur, uzun vur, uzun vur. Bitsin maç, uzun vur. Oh. Bu nasıl bir maçtı? Ananı avradını. Abu sana prim artı bir hafta tatil.
Adamın kafasında saç kalmamasının sebebi belli amına koyayım. <laughs> Maç sonu röportajı vermez miyim hocam? Hemen ver soruyu hemen. Hato neden? Ya şöyle bir galibiyette bana Hato'yu mu soruyorsun?
Annen yaşıyor mu senin?
Bugün ha Abubakar ha bana Abubakar'ı sor. Müthiş performans. Adam çok mutlu. Evet, bu müthiş galibiyet sonrası iki gün sonra Adana İçsa.
Yatalım, üç gün dinlenelim ya.
Evet, yine ikinci kadromuzla çıkıyoruz. Büyük ihtimalle yenileceğiz maalesef ama. Beyler yenilmeyin yeter. Berabere kalalım. Bu olmadı işte. Bu, bu, bu mağlubiyetler hiç yakışmıyor. Yani ligde iki maç üst üste yenildik. Kredimiz bitmesin. Kredimiz daha var gözüküyor ama bu Beşiktaş seyircisi hangi hocaları yedi? Sizin haberiniz var. Ondan son... Selam hocam. Son zamanlarda aramız çok iyi. Sizin liderliğinizde bu kulüp adına oynamaktan ne kadar mutlu olduğumu biliyorsunuz. Sözleşmemi yenileme konusunda konuşmamız için doğru zamanın gelip gelmediğini merak ediyorum. Ne durumda olduğumu bilmiyorum. Ghezzal'ı satacaktık ama bir satmasak mı ya? <laughs> Evet, az kadroyuz.
Öyle de demiyorsun gerçi.
O, o iki Akdeniz takımını yenildikten sonra artık galibiyet almamız gerekiyor. Kayserispor'a karşı galibiyet bekliyorum. Bakın tam kadroyuz. üç bir. Süper beyler. Abubakar, Ghezzal, Bynoe Gittens. Tam böyle istediğim adamlar gol atıyor ya. Evet, Pendikspor hala lider. İlk on haftada anasının
Anasının.
Evet, takım yorgun. Rotasyon rotasyon kadrosu daha da yorgun ama.
Ne oldu arkadaşlar? Baygınlık mı geçiriyorsunuz?
Ama Ankara Gücü de çok iyi başlamış lige. Ananı sikeyim ya. Of of. Niye böyle oluyor ya?
Aklımı sikeyim ya! Aklımı sikeyim!
Haydi beyler. Haydi beyler. iki sıfır Abubakar. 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 Evet, yine geldi bir Avrupa maçı. Abu.
Pepe ölme Pepe.
Abu ölü. Abu hemen iyileş.
Dostluğumuz var. Kardeşliğimiz var.
Abu'ya Abu'ya hemen bir tatil bilmem ne ayarlayın hemen. Abu yapma, Abu yapma. Evet, UEFA Konferans Ligi'nde ikinci maçımıza çıkıyoruz. Raşit Ghezzal. Ha bak, bu maçta Ghezzal'dan bir şey beklerim işte. Jetson yıktı adamı amına.
İçinden geçeceğim.
C. Jetson kaçtı. Çok güzel oğlum Rosier. Haydi Jetson. Haydi Jetson. Haydi oğlum, yap onu, yap onu işte bu Jetson Fernandez. on birinci dakika oğlum be. <laughs> Tüm takımı böyle defansa yaslasam, piç gibi oynasak böyle. Ancelotti, Pep Guardiola şey.
Rozier, Rachid Ghezzal. Ay Chavez'miş bu. Chavez. Chavez dışarıya. Rachid Ghezzal iki sıfır, goller arka arkaya. Rachid Ghezzal.
Sen kahin misin?
Bu maçta Ghezzal'dan bir şey bekliyoruz dedik.
Dedim dedim bana inanmadınız.
İşte bu ya. Takım takım yorgun olması önemli değil amına koyayım. İşte bu. Bravo çocuklar. Berk. Oo bak bu çok tehlikeli topçu.
Bir gol mü?
yirmi bir gol.
Bu iyi futbolcu.
Bunu gerçekte izlemiştim. Restes. Bravo sana Restes. Yani yani Rozier'i şu kadar kolay geçme.
Düştüm mapus damlarına.
Aa Ghezzal ne yaptı? Sıkıl, sıkıldı ve bıraktı o.
Oynamıyorum ya.
Yalnız bu kadar çok top kaybı yapmamız hiç iyi değil. Pe- ya saçmalama ya. Omuz omuza mücadele, ne penaltısı ya. otuzuncu dakika yersek kalan altmış dakika zehir olur. Yap oğlum, atla bari, yalandan atla. Chavez topu taşıdı. Rachid Ghezzal güzel pas Semih. Haydi oğlum yorgunsun. Allah'ım Allah'ım Semih. Semih bravo. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy elli milyon euro. Abubakar bir şeyler öğret öğretmiş Semih'e. Bunu buradan anlamış olduk. Lan Rozier bravo oğlum sana.
İçinden geçeceğim.
Rachid Ghezzal. İlk yarı bitmeden bir tane daha yapıştırır mıyız? <laughs> Niye bu kadar bencil? Hiç pas vermiyor amına koyayım oyunda ya. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz? Siz dalga geçiyorsunuz. Siz dalga geçiyorsunuz. Bu nasıl bir gol beyler? Siz ne oynuyorsunuz? Bakar mısın şuna? Tık. Of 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 beyler. Gözlerimi yaşart. Daha ilk yarı bitmeden deplasmanda dört gol. Ya böyle. Ben ben bir canavar yarattım ya. Biraz kendimi övebilirim. Evet geldik takım yönetimine. Semih ölüyor amına koy. Semih iki gol attın. Sen görevini ama Abubakar da çok yorgun. <laughs> elli beş ve altmış arasında Musrati Gray değişikliği yapacağız. Ve hmm, belki de Cherki'yi oyuna alabilirim. Oyuncu değişikliği yaptılar. altmış altmış beş gibi biz de Al Musrati'yi çıkartıp Gray'i alabiliriz, o genç çocuğu. Abubakar'dan Bynoe-Gittens. Biraz da Bynoe-Gittens'ın kanattan oynayan ya çocuk. Tamam oynamayalım. Nasıl bir çalım o? Sen Dennis Bergkamp mısın? Dikkat edin bu çocuğa. Bu Berk çok tehlikeli bir adam. Fet. Al.
Bayno niye geri oynuyorsun amına? Jetson, Jetson rakibin bileğini kırdı. Chavez vuramadı Chavez. Bravo. Bravo. Haydi oğlum Bayno koş. yüz ile koşuyorsun. yüz elli ile koşuyorsun. Koş. Abi Pate. Pate yap bir şey. Pate. Aa, inanılmaz. Gray. Gray'den bir uzun top. Çok güzel. Yok offside. Pate. Wins offside. Ananızı
Yeter lan be, yeter.
Ya bir iki gram bir mutlu olalım. Bir şu Abubakar'la Gezal bir kartal sevinci. Yok ya. Evet. İkinci maçta da dört gol atıp üç puan alıyoruz. Biz, bizim için üç puan dört golle alınıyor.
Ich bin da, wie gesagt, ich alles Bruder Bab, den Scheiß, den ich hier bringe.
Harika bir galibiyet daha. Ama hayatın gerçekleri Sivasspor deplasmanı.
Viviano titriyor. Yani çok zor bu statta maç oynamak.
Hemen hızlı simüle alayım puanımı. iki sıfır. Müthiş. Tayfur Bingöl gol mü?
Evlatlar bazen kızdırıyor, bazen şaşırtıyor.
Şimdi kaç? dört gün sonra iç saha Kulüp Brugge. Bence bu maçta tam kadroyla çıkabiliriz ama. Neyse biz yine tam kadro çıkalım. Nasıl oynadığımızı gösterelim.
Bugün.
Evet, Fenerbahçe ligde lider. Amına koyayım bunlar ne ara geldi? Hızlı simüle. Bir de bir sıfır geriye düşmüşüz. Tam kadro, az kadro çıktık. İç sahadayız. Geriye düşüp bir puanı kurtarıyor. Hocam dürüst olmak gerekirse bu kadar az oynamak kariyerim olmuş. Bu yüzden yeni bir baş... Muçi nereye gidiyorsun amına? Brugge maçı öncesi iki, iki takım da ikide iki ile başlamış. Gruptaki liderliği belirleyecek olan maçlardan biri. Haydi beyler. Haydi beyler. Başladı maç. Ananı sikeyim hadi. Güzel. Rebic. Yap ortanı. Yap ortanı. O ne amına ko- Aa, nasıl kaçar o? O? Onu nasıl kaleye sokamazsın? Üflesen gol. Musrati, Abubakar, Abu. Vincent Abubakar çok güzel pas. Rebic. Rebic kaleci. Rozier, Chavez çok güzel. Abu. Vincent Pate Abubakar. Abu ne yapacak? Abu'dan Masuaku. Çok güzel. Chavez. Açısı var. Chavez. Chavez vurdu, direkten döndü. Direkten döndü. Ah o direkler. Abu kaçtı. Ah. Oh. Abu. Vincent. Abubakar kaleci. Abubakar. Bak ben bu filmi çok izledim. Yine saçma sapan bir... Ha. Chavez. Chavez ne yapıyorsun Chavez? Scalvini Hato, Fresneda Masuaku, Gezal Cherki, Bynoe Gittens Rebic. Top çıktığı anda direkt dört değişiklik. Anasını avradı.
Son ya yirmi dakika kala bu yapılır mı ya? Yine tüm maç zehir zıkkım oldu. Kanser J K Online. Vincent Pati Abubakar. Jetson tekrardan Abubakar. Al-Musrati kafa Mignolet.
Dileğim unutma beni. Ayrılık çıktım ah sevda falında.
Yapacak bir şey yok.
Ümit çiçeklerim soldu, soldu.
Yapacağım bir şey yoktu.